İsrail'in toprakları nereleri kapsıyor? 1947'de İsrail neresiydi? Bunun ardından acaba 1949 1967'de İsrail neresiydi? Ve şu anda İsrail neresi? Bakınız, sene 1947. Neredeyse burada İsrail yok gibi. Tamamı Filistin. Sene 1947 paylaşım planı var. Ve Filistin küçülüyor, İsrail büyüyor. Geliyorum 1967'ye, 1949'la birlikte. Buyurun, İsrail büyüyor, Filistin küçülüyor. Ve geliyorum bugüne, güncel durum şu: artık adeta Filistin yok, neredeyse tamamına yakını İsrail. İsrail doyuyor mu? Hayır, doymuyor. İsrail şimdi de kalanını almanın gayreti içerisinde. Yüzyılın anlaşması olarak takdim edilen girişimin amacı Filistin devletinin ve halkının mevcudiyetini tamamen ortadan kaldırmak mıdır? Bunlar dünyayı kana mı bulamak istiyorlar? Bugüne kadar olduğu gibi. Bundan sonra da mazlum Filistin halkının yanında yer almaya devam edecektir.
ברוך הבא לירושלים, בירת העם היהודי ובירתה של ישראל.
Hoş geldiniz, Kudüs'e hoş geldiniz. Yahudi milletinin başkenti ve İsrail'in başkenti Kudüs'e hoş geldiniz.
ברוך הבא.
Hoş geldiniz.
Ben de özellikle
גם אני במיוחד
Orta Doğu'daki barış sürecine katkıda bulunmak
באתי כדי לתרום לתהליך השלום במזרח התיכון,
ve özellikle Filistin-İsrail arasında on yıllardır devam eden
ובמיוחד כדי לתרום לפתרון הסכסוך, כדי להביא לקץ של התהליך השלילי זה שנמשך מזה עשרות שנים בין ישראל לפלסטינים, לטובת שתי המדינות ולטובת שני העמים.
bu olumsuz süreci her iki ülke ve halkı için barışa.